YouTube otomasyonu podcast'inde bir hedefim var. Her hafta en az bir yeni bölüm eklemek. Merak ettiğim şey, acaba röportajlar mı sizi daha çok ilgilendiriyor yoksa benim işin içeriğine dair paylaştıklarım mı? Herkes için aynı cevap geçerli olmayacaktır elbette. O yüzden ben çekinmeden ikisini de size sunmaya çalışacağım. Beni yeni takip ediyorsanız veya hasbelkader ilk defa rastladıysanız bu kanala, 2017'den beri internetten para kazanma konusunda içerik üretiyorum. Neden bu konuyu seçtim kendime? Neden kendimi bu konuda uzman ilan ettim? Uzmanlaşmak bir süreç elbette. Şu anda 2017'de olduğundan çok daha uzmanım. Ama o zaman neden yaptığımı sorarsanız bir yazılım şirketim vardı. Defalarca anlattım elbette bunları. YouTube kanalımda var buna dair videolar ama dediğim gibi yeni rastladıysanız diye hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Bu yazılım şirketi iflasa doğru gidiyordu. Kurumsal müşterileri vardı. Türkiye'de bankalar, telekom şirketleri, küçük bir ekiptik. Ama kurumsal iş yapmak çok zor Türkiye'de ve sürmedi. Bir zombi şirket haline dönüştü. Çok başarılı şeyler de yapmasına rağmen çok büyük bir, hepinizin tanıdığı bir yatırımcıdan yatırım aldı ve yurt dışında halka açık bir şirketten satın alma teklifi aldı. Google ilgilendi bir noktada, teknolojinizle ilgili, yaptıklarınızla ilgili bilgi almak istiyoruz dedi. Bir yere gitmedi o da. Blogumda var bunların ayrıntıları. Ve ben yazılım şirketim iflas edecek uzaktan görülünce bu nokta, çünkü gelir ve giderler belli ve artık gelirler giderleri karşılamıyor, kasadaki para belli. 3 ay sonra sizi işten çıkarmak durumunda kalacağım diye ekibime mail attım, ona göre hazırlansınlar diye. Çünkü kasada sadece tazminatları ödeyecek para kalıyordu. Sonra ailem var. Bir yeni doğmuş, 2 yaşında, çok yeni doğmuş değil ama sonuçta bakmam gereken bir eşim ve çocuğum vardı. İnternete yöneldim. İnternet benim için yeni değil zaten çünkü bir teknoloji şirketiydik. İnternet üzerinde iş yapıyorduk. Ama bireysel olarak internetten hayatımı kazanma ihtiyacı o zaman doğdu ve ilk olarak Upwork'e baktım. Orada bir takım freelance işler yaptım. Para kazandım. Ama bu ölçeklenebilir bir iş değildi. Sürekli arka arkaya proje almanız gerekiyordu. Ben bir mühendis olarak bunu verimli bulmuyorum. Benim için bütün işler ölçeklenebilir olmalı. Ne demek? Sınırsız sayıda insan potansiyel olarak sizden hizmet veya ürün alabilmeli. E-ticaret böyle bir iş. Fiziksel sınırlamalar yok.
Ürünlerinizi sitenize koyduğunuz sürece stok çerçevesinde elbette ama sonuçta fiziksel ürünlerin stoğunun bitmesi ölçek anlamında arka arkaya sürekli proje yapmak zorunda olmaktan çok daha kolay ölçeklenebilir bir iş. Stoğunuz biterse yeni mal alıyorsunuz. Zaten dropshipping stoksuz çalıştığı için de sınırsız ölçeklenebilir bir iş olarak gündemime girdi. Para kazandım bu işten Shopify'da açtığım mağazalarla. Sonra bir noktaya geldikten sonra bu konuda Türkçe içerik olmadığını fark ettim. Tarih Eylül 2017. İçerik üretmeye başladım. Deneyimimi paylaştım ve bir takipçi kitlesi oluştu. Bu hızlı büyüdü. Ben bunu planlamamıştım. Planlamak mümkün değil çünkü başlarken kimse ilgilenecek mi bilmiyorsunuz. Ben kendi deneyimimi paylaşıyorum. Birileri faydalanırsa ne ala demiştim. Sonra profesyonel bir işe dönüştü. Çünkü çok ilgilenen oldu ve benim kendi işimden arttırdığım mesai ona yetmez oldu. Dolayısıyla karşılığını almam gerekti. Yani bu noktada artık söylediğim tarihte 2018'e geldik ve 3 işim var. Bunlardan biri online eğitim. Facebook grubum var. Bir kurs oluşturdum. Onu insanlara sunuyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Uzmanlarla görüşüyoruz mesela. Röportajlar, ihracat yapan e-ihracatçılarla, mali müşavirler, avukatlarla. Bunların bir değeri var. İnsanların işine yarıyor ve bunun için bir ücret talep etmeye başladım ve bu başlı başına bir işe dönüştü. İşte 2017, 2018 yıllarca devam etti e-ticaret. Sonra buna da ayrıca değinirim. Şu anda çok dağılmasın konu, zaten odağımız YouTube. Ben ilk YouTube kanalını 2006'da, 2016 değil, 2006'da açmış ve ilk videosunu yüklemiş biri olarak YouTube 2005'te kuruldu zaten. YouTube'u gelir kapısı olarak görmedim. Çünkü Türkçe içerik üretiyordum ve Türkçe içerik üretiyorsanız YouTube geliriniz çok sınırlı oluyor. Bunu da defalarca anlattım, gösterdim. Kaç yüz bin lira kazandığımı yıllarca içerik ürettim. Reklamlar kapalıydı zaten uzun süre. Ben 100 bin aboneyi geçmeme rağmen YouTube'dan plaket aldım. Kanalın para kazanması açılalı yıllar olmuş ama ben reklam göstermemek için videolarımdan önce para kazanması da açmama rağmen reklamları açmamıştım. Sonradan öğrendim ki, bakın bunu bile bilmiyordum.
YouTube siz reklamı kapatsanız bile reklam gösteriyor ve tek farkı size pay vermiyor. Paranın tamamı onun oluyor. Ben izleyicilerim rahatsız olmasın, ileri sarmak zorunda kalmasın diye düşünüyorum naif bir şekilde. Çünkü reklamları kapat dediğinde herhalde öyle oluyor olmalı değil mi? Mantık olarak reklamlar kapalı değilmiş. Kendim de YouTube Premium üyesi olduğum için zaten hiçbir videodan önce reklam görmüyorum. Dolayısıyla haberdar değildim bu süreçten. Neyse, ileri saralım. İngilizce içerik üretmeye başladığımda para kazanmayı fark ettim. Kazandığımı fark ettim. Sonra da geçtiğimiz yıl 2023'te yapay zeka ile üretilen videolardan para kazanmak gündemime girdi. Bunu anlatmaya başladım. Aynı şeyler oluyor. Bir dalga yakaladığınızda trendi ben önceden öngörmek gibi bir öngörü iddiasında değil. Hiçbir zaman böyle bir öngörüm olmadı. Ama Amerika'da yaşıyorum. Trendleri yaşanırken görüyorum. Çünkü burada 2022'de başladı YouTube otomasyonu trendi. Ben 2023'te gene dropshipping'de olduğu gibi Türkçe içerik üretmeye başladım ve Google Trend sitesinde ararsanız YouTube otomasyonu diye grafiğin ucunun kalktığını göreceksiniz. Hep birlikte böyle ölçekli bir şekilde bu işi yapmaya başlıyoruz. Çok yeni daha. Bugün itibariyle, bugün Temmuz'un son haftası 2024. Çok az kişi yapıyor Türkiye'de. Bu grafik kalktı ama trend sonuçta yüzdesel olarak aramaların ne kadar arttığına bakıp ona göre bir grafik oluşturan bir sistem. Dolayısıyla oradaki %50 artış bile mesela sadece 100 yeni aramayla gerçekleştirilebilir. Neyse, benzerlik şu: 2017-2018'de de dropshipping birden alev gibi yayıldı. Çünkü insanlar para kazanmaya başladı. Başkalarının gündemine girdi. Aynı şey olacak. Henüz başlamadık bile. Evet, bazı insanlar yapıyor bizimle birlikte ama ölçek çok büyüyecek arkadaşlar. Bakın, tarihe not düşüyorum hiç çekinmeden. Yani gidip aylar, yıllar sonra yanılma riskim olan bir şey söylüyorum. Gelir sorarsınız bana yıllar sonra böyle demiştim ne oldu diye. <laughs> Kaldırmayı da düşünmüyorum, bu yayını süreklileştireceğim. Özetle bu bölümü daha fazla uzatmadan gene bir konuya giriş yapmış olduk. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Daha önce yaşandığı için ve bu bir şablon, patern gibi tekrarlandığı için söylüyorum. Dropshipping'de yıllarca, aylarca izlediği insanlar, pek çok insan. Bunun sebebini de biliyorum. Travma uzmanı, travma terapisti, psikolog arkadaşlarım konuyu çok net bana açıkladılar. İnsanlar çünkü sormuştum, niye bu kadar güvensizlik, niye bu kadar uzun süre izliyorlar, bu kadar sonuç alan insan olduğu halde niye dışarıda kalıyor pek çok insan hala? Meraktan soruyorum yani nedir bunun arkasındaki psikoloji diye. Çünkü ben biraz girişken olduğumu düşünüyorum ve bir şeyi denersiniz, sonuç alırsanız devam ettirirsiniz, almazsanız bırakırsınız. Evet, insanların artık risk iştahı daha az. Çünkü para kısıtlı, değerlendi. Bir şeye yatırım yapacaksanız daha az risk almak istiyorsunuz. Ama o zaman da öyleydi. O zaman para daha boldu. Dolar 4 lira civarıydı. Bu kadar ekonomik kriz yoktu. 2018'den bahsediyorum arkadaşlar. O zaman da şüpheci, çok tereddütlü insanlar çoğunluktaydı. Her zaman öyle olacak. Çünkü insanlar başarısız olmak istemiyor, yargılanmak istemiyorlar. Etrafındaki insana denedim olmadı demek istemiyorlar. Çünkü biz yargılayan bir toplumuz. Amerika'dan o anlamda farklı bir kültür söz konusu. Amerika'da başarısız olduysanız oradan bir şey deneyim kazanmışsınızdır. Bir şey öğrenmişsinizdir. O hatayı tekrarlamazsanız bu sefer başarı şansınız katlanarak artar. Mesela böyle düşünülür, böyle bakılır başarısızlığa. Bizde öyle değil. Biz bundan utanıyoruz, çekiniyoruz. Dolayısıyla insanların böyle bakması çok doğal. Ama bir başka bakış açısı getirmek istiyorum ben size bu bölümde ve mesajım bu. Bununla kapatacağım. Şimdi ben bugüne kadar yaptığım e-ticarettir, online eğitimdir, YouTube'dan reklam geliri elde etmektir. Bunları yapmasaydım ne kadar para kaybedeceğimi, bu kazançtan kayıp, geçmişe bakarak çok rahat görüyorum. Bunlardan toplamda milyonlarca dolar kazandım. Bu milyonlarca doları kazanmayacaktım. Dolayısıyla kaybetmiş olacaktım. Bu ancak geriye dönüp bir değerlendirme sonucunda ulaşılabilecek bir sonuç. Zamanı ileri sarmamız olanaklı değil. Olsaydı herkes kendi zaman çizgisini birkaç ay, birkaç yıl ileri sarıp bu işten para kazanıp kazanmadığını, kazanıyorsa ne kadar kazandığını, ne kadar emek harcadığını görebilirdi ve o zaman çocuk oyuncağına dönüşürdü. Ama o zaman zaten başarının da bir risk almanın da anlamı olmazdı. Fark yaratmazdın sen başarılı olduğun için. Herkes başarılı olurdu. Herkesin başarılı olması gerçekçi değil. Bir Jim Carrey filmi var. Bruce Almighty diye. Tanrı'nın fonksiyonunu üstleniyor Bruce Almighty. Ve kolaya kaçıyor. Tanrı olmak kolay değil. Onu fark ediyor. Kendisine yüz binlerce dua, milyonlarca dua geliyor her gün. Doğal olarak dünyanın dört bir yanından milyarlarca insan sürekli dua ediyor. O da bununla baş etmenin kolay yolu olarak hepsine evet diyor. Hepsine tamam, istediğin olsun. Ne oluyor? Felaketler oluyor.
Piyango kazanmak isteyen herkese tamam kazandın dediği için milyonlarca kişi piyangoyu kazanınca herkese 3 dolar düşüyor mesela. İşte bu çok çarpıcı bir örnek. Yani başarılı olan insanların sayısı her zaman az olacak ve olmalı. Bu adil. Adaletin anlamı farklı sandığımızdan. Dolayısıyla bu da bir süreç. Daha önce gördüğüm şekilde tekrarlanacak ve şüpheciliğini makul boyutta tutan, bir miktar risk almayı kabullenebilen insanlardan bazıları diyecek ki aylar yıllar sonra iyi ki yapmışım. Bu kadar kaybım olacaktı ve bilmeyecektim bile. Bu kısmı ilginç. Bilmiyorsunuz. Buna dair bir video, hikaye çektim Instagram'da. Dedim ki ilk bir ayda gelir elde etmeye başlamak garanti değil diye başlamadığınızda ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ne kadar devam ederseniz mesela o kadar aydan elde edeceğiniz gelirleri kaybettiğinizi bilmiyorsunuz. Çünkü geleceğe bakıyorsunuz, geçmişe bakılamaz. Zamanı ileri saramadığımız için. Bunu bir bakış açısı alternatif olarak sizin gündeminize sokmak istedim. Ben kendi geçmişime bakıp bu milyonlarca dolarlık deneyimi, deneyim derken milyonlarca dolar değerinde bir deneyimden bahsetmiyorum. Milyonlarca dolar kelimenin gerçek anlamıyla kazandıran bana deneyim. Yaşamasaydım, maaşlı çalışsaydım mesela, mümkün değil mi? Olabilirdi yani, denemeseydim sonuçta bunların hiçbirini yapmayacaktım. Bu yazılım şirketim batarken kendim risk alıp çocuğuma rağmen, 2 yaşında bir çocuğum olmasına rağmen zoru deneyip girişimcilikte başarılı olmasaydım maaşlı çalışabilirdim, bir işe girebilirdim. Kolay olanı o, garanti olan değil mi? Deneyimim var, mühendisim, İTÜ mezunuyum. Bir internet şirketine çalışmışım ve bir NTV'de işte bilgi işlemde koskoca Doğuş Yayın Grubu'nun bilgi işleminde sorumluydum. Maaşla iş bulabilirdim. Yapmadım, risk aldım ve maaşla çalışsaydım milyonlarca dolar kayba uğrayacakmışım. Haberim yoktu elbette o zaman. Şimdi söylemek kolay. Şimdiden geriye bakıp oh ne güzel iyi ki yapmışım demek kolay. O zaman ileriye baktığımda belirsizlik vardı. Sadece belirsizlik. Ne yapacağım? Endişe vardı. Stres vardı. Para getirmem lazım. Eve, masaya yemek koymam lazım. İyice arabesk oldu. Evet, buna bir bakın. İleriye saramıyoruz zaman ama siz hayal gücünüzde sarabilirsiniz. Sardığınızda, geriye döndüğünüzde iyi ki yapmışım demeniz muhtemelse ve bunu diyenler sadece deneyenlerden çıkıyorsa ne kaybettiğinizi bilmemek benim için korkunç.
Maaşı çalışmak zorunda kalmak korkunç değil. Aç kalmazsınız, bir şekilde para kazanacaksınız değil mi? İdeal bir durum olmayabilir. Sevdiğiniz bir iş yapmayabilirsiniz ama sonuçta karnınız doyacak, bir şekilde para kazanacaksınız. En kötü seçenek o. Ama işte bir de kaybettiğiniz fırsat. Fırsat maliyeti. O fırsatı denemediğinizde, elde etmediğinizde yaşadığınız kaybı bilmiyorsunuz. Bunu düşünün. Çok uzattım. Bir sonraki bölüm yine röportajla devam edecek. Görüşmek üzere. Başarılar.